Kuruluş Osman'ın 7. sezonu için geri sayım devam etmekte. 7. sezonda bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Bu videomuzda yeni sezon hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın 7. sezonunda Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un tekrardan kadroya dahil olup olmayacakları merak konusu. Hem Orhan Bey hem de Nilüfer Hatun 6. sezonun sonlarında kadroya veda etmişlerdi. Orhan Bey karakterine hayat veren Emre Bey verdiği röportajda tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmayacaklarını belirtmişti. Fakat yeni sezonda hem Orhan Bey hem de Nilüfer Hatun kesinlikle kadroda yer almaları gerekmektedir. Muhtemelen Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'a farklı iki oyuncunun hayat vereceklerini düşünmekteyiz. Orhan Bey karakterine tıpkı Emre Bey gibi sarışın ve renkli gözlü bir oyuncunun hayat vereceğini düşünüyoruz. Sizce Orhan Bey karakterine hangi oyuncunun hayat vermesi gerekmektedir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın 7. sezonu tamamen bittikten sonra dizinin devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında yeni bir dizi başlayacaktır. Orada da Orhan Bey karakterine Kıvanç Tatlıtuğ'un ya da Aras Bulut İynemli'nin hayat vereceğini düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni sezon hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.